Kafamızdan geçen bazı düşünceler var. Yani bazen o kadar kötü düşünceler var ki kafamızdan geçenlerden Allah bizi hesaba çekecek mi? Mesela çok kötü şeyler geçiyor kafamdan. Bazen iyi de geçiyor, kötü de geçiyor. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bildiriyor hadiste, Buhari'de. Gün gelecek diyor, adam ayak ayağın üstüne atacak, oturacak. Şunu kim yarattı, bunu kim yarattı, şunu kim yarattı, haşa Allah'ı kim yarattı? Allah'ın şeklini düşünmeye çalışıyor. Yani bu tamamen yanlış. Neden? Akıllı bir Müslüman onu düşünmez. Aklına gelince atmaya çalışır. Neden dersen çünkü insanın kafası sınırlı. Sınırlı sınırsızı ölçemez. Şimdi bazı yerde mesela kader gibi, ruh gibi noktalara hadislerde de girmeyin denmiştir. Sınırlı yaratıldığı için insan ne yapıyor? Bunları çözemez. Çünkü voltajı düşük. E, namazın içinde akla gelmeyecek hayaller geliyor diyor. Yani kim Hazreti Ömer seferler düşünüyor, seriyeler kafasında mesela namaz içerisinde. Kafamdan benim geçen iyi ya da kötü, en kötü ne geçiyorsa kafamdan, ben bundan sorumlu muyum değil miyim? Bundan Allah bana hesap soracak mı sormayacak mı? Aynı durum Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşanıyor ve ayet geliyor. Tabi bu olaylar yaşanmadan önce şöyle bir ayet geliyor Kur'an'da. Yani Amener Resulü var ya, bugünkü okuduğumuz yatsı namazdan sonra okuduğumuz bu ayetlerin hemen bir önceki ayetinde. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde bulunan her şey kayıtsız şartsız Allah'ındır. Her şey Allah'ındır. Bir defa bunu kabul ediyoruz. Hemen devam ediyor ayette. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfufu yuhasibikum bihillah. Siz içinizdekileri açığa vursanız da, gizli tutsanız da Allah onunla sizi hesaba çekecek. Ayet geldi. İndi, nazil oldu o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e. Sahabe tabi ayetleri, bu ayeti duyunca, çünkü sen diyor kafandan ister gizle, ister açığa vur. Çünkü kafada ve kalpte geçen her şeyi Allah biliyor, gizli yok. Yarattığı kulunu bilmiyor mu? O şah damarından daha yakınım diyor. Yani siz gizle gizli fark etmez. Allah biliyor. Ve bundan hesaba çekileceksiniz deyince sahabenin beli kırılıyor. Dizinin bağı çözülüyor tabir caizse. Tapır tapır ne yapmaya başlıyor? Mescide gel, Mescid-i Nebevi'ye gelmeye başlıyorlar. Gelen oturuyor, gelen oturuyor, gelen oturuyor Resulullah'ın huzuruna sallallahu aleyhi ve selleme. Ya Resulallah diyorlar. Biz namaz, cihat, oruç, emri bil maruf, iyiliği emir, kötülükten sakıntılar ne geldiyse tamam. Biz yapıyoruz. Ama şimdi burada kafamızdan geçenlerden de hesap vereceğimiz geçince biz namazda da ister herhangi bir yerde aklımızdan öyle kötü şeyler de geçiyor bazen ki diyor. İyi şeyler de geçiyor diyor. Biz diyor yani irade dışı iradeyle de olan şeyler oluyor.
E biz ne yapacağız diyor. Yani bunları diyor yapamayız diyor yani. Öyle deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğruluyor. Siz diyor bundan önceki ehli kitabın ya dediği gibi mi demek istiyorsunuz diyor. Yani biz işittik, karşı koyduk mu demek istiyorsunuz? Halbuki sizin ne demeniz gerekiyor? Duyduk ve uyduk. Ve şu ayeti okuyor. Estağfirullah. Semine ve atana gufraneke rabbena ve ileykel masir. Duyduk ve uyduk. Ey Rabbimiz, gufranını dileriz. Dönüş ancak sanadır demeniz lazım deyince bunu sahabe hep birlikte ne yaptılar? Duyduk ve işittik dedi. Hep birlikte okumaya başladılar. Okudukça ne yaptı? Dilleri alıştı. Dilleri alışınca ne oldu? Kalplerine, gönülleri de yatışmaya başladı bu arada. Okurken okurken ne oldu? Hemen arkasından ne indi? Tekrar ayet indi. Amener Resulü ne oldu? Ondan sonra nazil oldu. İndi. Böylece Allah'a sahabenin yalvarması, yani ehli kitaptaki gibi işittik, ben karşı çıktık. Musa Aleyhisselam'ı sen git Rabbinle savaş dedikleri gibi demediler. Ne yaptılar? Hemen işittik ve itaat ettik ya Resulallah dediler. Hemen verilen ayetleri okumaya başladılar. Hemen Allah'tan af dilemeye başladılar bu aldı. Ya Rabbi senin gufranını istiyoruz dediler. Yalvarıp yakardılar, istiğfar etmeye başladılar. Hep Allah'tan istediler. İsteyince tabii Allah'ın da hoşuna gitti. Hoşuna gidince ne oldu? Hemen Estağfirullah. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Ayet geldi. Rabbim ne yapıyor? Rahmeti gazabının önünde gidiyor. Bakın şimdi. Ayetin hazır oldu. Güçlerinin yetmeyeceği ve ellerinde olmayan şeylerden hesaba çekilmeyecekleri bildirilerek endişeleri giderilmiş oldu. Yani siz kafanızdan geçen düşüncelerden o düşünceyi dil ile ya da uygulamadıkça sorumlu değilsiniz. Şeytanınıza söyleyin bunu. Yani boşa seni kafandan şey kurcalamaz. Ya ben böyle düşündüm. Düşün. Bir günah yok. Yani ayetle bu ne yapıyor? O ayet ne oluyor yani? Bazı ayetler var. Önceden gelmiş, sonradan gelen birkaç ayet, yani bazı ayetler var. Bu ayet önceki gelenin hükmünü kaldırıyor Allah tarafından. Bu da onlardan bir tanesi. Yani onun hükmünü kaldır, neshediliyor yani. O kalkınca yani biz önceden neydi? Kafamızdan geçen gizlesek de açığa vursak da Allah hesaba çekecekti. Ama bu ayet gelince artık o kalktı. Yani sen kafandan geçirdiğin bir kötü düşünce uygularsan günaha giriyor. Hatta Rabbimizin yani merhameti coşuyor. Nasıl coşuyor? Mesela diyor ki meleklere, burada yazan, yazıcı melekler diyor, kulum diyor eğer diyor bir günah aklından geçirirse diyor onu günah olarak yazma diyor. Bak şimdi. Ama onu uygularsa da diyor, yani kafandan geçirdiği o günah yaparsa diyor bir tane yaz diyor.
Bir günah yaz diyor. Ama öbür taraftan ne diyor? Eğer bir kul diyor kafasından diyor, aklından diyor bir iyilik geçerse diyor, onu bir sevap olarak yaz diyor. Uygularsa diyor on sevap yaz diyor. Görüyor musun sen rahmeti? Yani sen şimdi gittin gece akşam yattın, dedin ki ben gece teheccüde kalkacağım dedin. Gece kalkamadın mesela. Sana aynen teheccüd yazılıyor. Aynen yazılıyor. Uyuduğun uykuda yanında kar kalıyor sana. Anladın mı olayı? Ya sen niyet ediyorsun. Çünkü neden? Niyet ediyorsun. Gece teheccüde kalkacağım. Kalkamadın, uyudun. Sabah namaz kalktın. Sabah namazına. Çünkü neden? İnnemel a'mâlu bin niyet. Amel niyete göredir. Niyetil müminûne hayrun amelim. Müminin niyeti amelinden de hayırlıdır. Anlatabildim mi aziz kardeşim? Şimdi günümüz nedir? Günümüz fitne fesatın arttığı, kafalarda şüphelerin arttığı ve bunun tabi batıdan gelen bir esinti bu. Septizm dedim, şüphecilik insanların kafasına sürekli atıyorlar. Şimdi iradesi zayıf olanlar bunun altında kalıyor. Size tavsiyem bunlardan kurtulmanın tek cevaplarını Kur'an-ı Kerim tefsirlerini okumaya başlayın. Hadisleri okumaya başlayın. Çünkü siz diğer o kitapları okudukça ne oluyor? Şüphen daha da artıyor. Çünkü onun görevi susadım diyorsun, sana tuzlu su veriyor. İç bakayım ne olacak? Daha da susayacaksın. Bir daha içeceksin. Sivrisineği tek tek öldürmekle bataklık kurur mu? Bataklığı kapatman lazım. Bitirmen gerekiyor. Onun tek şeyi de kalpler Allah'ı andıkça kafadaki vesveseler, şüpheler bunlar gidebilir. Onun için dikkatli olmak lazım. Şeytan seni zorla götüremez. Sadece kafana üfler. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır diyor Kur'an-ı Kerim. Onun için ona uyanık olun. Tabii bu şeytandan ziyade insan şeytanlar da var. Ona dikkat etmen lazım. Mesela sen şimdi bu işten hem kurtulmak istiyorsun hem de işin içindesin. Kötü arkadaşlarla geziyorsun. Nasıl olacak bu? Olmaz. Arkadaş insanı ya cennete ya da cehenneme götürüyor. Kesin. Sanırım anladınız. Kafanızdan geçenler uygulamadığınız müddetçe günah yazılmayacak arkadaşlar.